Kaybeden ünlü sanatçı için ilk tören Akatlar Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Törene katılan arkadaşları ve yakınları Bora'nın ardından uzun süre gözyaşı döktü.
Katıldı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Cenaze namazının kılındığı sırada Bora'nın ailesi ve arkadaşları gözyaşlarına hakim olamadı. Türk sinemasının büyük aktörü Zincirlikuyu Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi.
Oldukları söylenen Kıvanç Tatlıtuğ da cenazeye gelen ilk isimlerden biriydi.
Laflar çıktı, kırgındılar.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi yani? Ne demek ya?
Allahu Ekber.
Açtı. Cenaze namazı kılındı. Yeşilçam'ın bütün jönleri saf tuttu.
Allahu Ekber.
Genç neslin başarılı oyuncusu Kıvanç Tatlıtuğ aynı dizide oynarken darıldığı Ekrem Bora'nın cenazesine geldi, cenaze namazı kıldı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay da cenazeye katılabilmek için programını değiştirdi.
Yani hep gülme, şakalaşma, sıkıntıları bile dalgaya alma. Öyle bir dönem geçti.
Sadece işini değil, ailesini paylaştığım kişi. Yani baba yarısı diyebileceğim, babamla aramdaki önemli bir köprü. Hep beraber yaşadığımız, aynı ortamı, aynı havayı soluduğumuz ve sinemaya çok ciddi katkılar vermiş, çok büyük bir değer.
Kalp olarak, ruh olarak, insan olarak bir başka bir insandı. Bir melek gerçekten. Türk sinemasına en önemli 10 kişi varsa büyük hizmet ve büyük emek veren birisi de odur.
Arkadaşları ve dostları oradaydı. Çok duygu dolu dakikalar yaşandı. Ekrem Bora şu anda son yolculuğun son adresinde Zincirlikuyu Camii'nde. Birazdan cenaze namazı kılınacak ve Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verilecek. 57 yılını vermişti Beyaz Perde'ye. 150'yi aşkın filmde rol aldı. Daha çok gazino patronu ve zengin iş adamı rolleriyle tanıdık onu. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde ilk kez en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. 28. Antalya Film Şenliği'nde Soğuk ve Yağmur Çiseliyordu filmiyle de yine en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülmüştü. Ekrem Bora 78 yaşındaydı. Akciğer ve kalbiyle ilgili sorunları vardı. 3 hafta önce hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakıma alınmıştı. Daha sonra taburcu edildi ancak yine rahatsızlandı ve geçtiğimiz cuma günü yine hastaneye kaldırılmıştı ve yoğun bakıma alınmıştı. Ancak 1 Nisan pazar günü hayata gözlerini yumdu Ekrem Bora. İlk tören Akatlar Kültür Merkezi'nde yapıldı dedik. Orada sanatçı dostlarının kısa konuşmaları olmuştu. Ben şimdi yayınıma Demet Akbağ'ın konuşmasıyla noktayı koymak istiyorum. Demet Akbağ şöyle dedi. Kötü adama hayran olunur mu hiç? O bize kötü adama hayran olmayı öğretti dedi. Aynen de öyle oldu aslında. Söz şimdi yeniden merkezde.